Neyi mi özlüyorsun? Öpücük ver. Tamam. Şöyle. Yalıyor mu aşkım? Hadi ye mamanı. Hadi ye aşkım. Oh. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi anneciğim? Oy oy annem beni, annem beni, annem beni. Tamam kaçım, hadi mamanı ye. Hadi anneciğim hadi. Hadi ye mamanı. Hadi ye. Hadi yakışıklı. <laughs> Ne oldu? Tavşan mı oldu benim oğlum? Tavşan mı oldu? Aşkım, bebeğim, tatlım. Heh, yanına mı geleyim ben? Hey. Oh. Oh. Uzaktan hırla, yanına gelince yüz verme. Oh. Olur mu böyle? Öpücük ver. Ver. Oh, oh, oh. Oh. Yanağını yerim ya. Kulaklarını yerim, kulaklarını. Hı.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde turuncu başlıklı bir çakıl varmış. Çakıl anneannesinin bisküvilerini çalıp kamuflaj olsun diye <laughs> kafasına anneannesinin başörtüsünü takmış. Onlardan biri görünmek gibi görünmek için maalesef <laughs> böyle davranmak zorundaymış. Masum ve suskun. Ödül maması istiyor mu? Ödül maması istiyor mu? Ödül maması. Günaydın. Günaydın. Günaydın benim aşkım. Günaydın. Günaydın. Hiç anlamıyor musun sen? Hiç anlamıyor musun sen? Kurban olurum ben sana.
Aa, kıyamam, kıyamam.
Allah.
Anneyi öpmek ister misin? Neden? Dışarıya çıkıyorum diye mi? Seni götürmüyorum diye mi aşkım? Hmm.